KONUŞAN YALNIZ HAKİKATTIR. Risale-i Nur'da ispat edilmiştir ki bazen zulüm içinde adalet tecelli eder. Yani insan bir sebeple bir haksızlığa, bir zulme maruz kalır. Başına bir felaket gelir. Hapse de mahkum olur. Zindana da atılır. Bu hüküm bir zulüm olur. Fakat bu vakıa adaletin tecellisine bir vesile olur. Kader-i ilahi başka bir sebepten dolayı cezaya mahkumiyet istihkak kesbetmiş olan bir kimseyi bu defa bir zalim eliyle cezaya çarptırır, felakete sürükler, felakete sürer. Bu adalet-i ilahiyenin bir nevi tecellisidir. Ben şimdi düşünüyorum, 28 senedir vilayet vilayet, kasaba kasaba dolaştırılıyor, mahkemeden mahkemeye sevk ediliyorum. Bana bu zalimane işkenceleri yapanların atfettikleri suç nedir? Dini siyasete alet yapmak mı? Fakat niçin bunu tahakkuk ettiremiyorlar? Çünkü hakikat halde böyle bir şey yoktur. Bir mahkeme aylarca, senelerce suç bulup da beni mahkum etmeye uğraşıyor, o bırakıyor. Diğer bir mahkeme aynı meseleden dolayı beni tekrar muhakeme altına alıyor. Bir müddette o uğraşıyor. Beni tazyik ediyor, türlü türlü işkencelere maruz kılıyor. O da netice elde edemiyor, bırakıyor. Bu defa bir üçüncüsü yakama yapışıyor. Böylece musibetten musibete, felaketten felakete sürüklenip gidiyorum. 28 sene ömrüm böyle geçti. Bana isnat ettikleri suçun aslı esası olmadığını nihayet kendileri de anladılar. Onlar bu ithamı kasten mi yaptılar? Yoksa bir vehme mi kapıldılar? İster kasıt, ister vehim olsun. Benim böyle bir suçla münasebet ve alakam olmadığını kemal-i katiyetle yakinen ve vicdanen biliyorum ya. Dini siyasete alet edecek bir adam olmadığımı bütün insaf dünyası da biliyor ya. Hatta beni bu suçla ittiham edenler de biliyor ya. O halde neden bana bu zulmü yapmakta ısrar edip durdular? Neden ben suçsuz ve masum olduğum halde böyle devamlı bir zulme ve muannet bir işkenceye maruz kaldım? Neden bu musibetlerden kurtulamadım? Bu ahval adalet-i ilahiyeye muhalif düşmez mi?
Bir çeyrek asırdır bu suallerin cevaplarını bulamıyordum. Üzülüyordum, muzdarip oluyordum. Bana zulüm ve işkence yaptıklarının sebebini, hakiki sebebini şimdi bildim. Ben kemal-i teessürle söylerim ki benim suçum hizmet-i Kur'aniyemi maddi manevi terakkiyatıma, kemalata alet yapmakmış. Şimdi bunu anlıyorum, hissediyorum. Allah'a binlerle şükrediyorum ki uzun seneler ihtiyarım haricinde olarak hizmet-i imanimi maddi ve manevi kemalat ve terakkiyatıma, azaptan, cehennemden kurtulmaklığıma, hatta saadet-i ebediyeme vesile yapmaklığıma yahut herhangi bir maksada alet yapmaklığıma manevi gayet kuvvetli manialar beni men ediyordu. Bu deruni hisler ve ilhamlar beni hayretler içinde bıraktı. Herkes hoşlandığı manevi makamatı ve uhrevi saadetleri amali saliha ile kazanmak ve bu yola müteveccih olmak herkesin meşru hakkı olduğu, hem de hiç kimseye hiçbir zarara bulunmadığı halde ben ruhen ve kalben bu ahvalden men ediliyordum. Rızayı ilahiden başka fıtri vazife-i ilmiyenin sevkiyle yalnız ve yalnız imana hizmet hususu bana gösterildi. Çünkü bu zamanda hiçbir şeye alet ve tabi olmayan ve her gayenin fevkinde olan hakaiki imani fıtri ubudiyetle bilmeyenlere, bilmek ihtiyacında olanlara tesirli bir surette bildirmek, bu keşmekeş dünyasında imanı kurtaracak ve muannitlere kat'i kanaat verecek bu tarzda, yani hiçbir şeye alet olmayacak bir tarzda bir Kur'an dersi vermek lazımdır ki küfrü mutlakı ve mütemmerit ve inatçı dalaleti kırsın, herkese kat'i kanaat verebilsin. Bu kanaat da bu zamanda, bu şerait dahilinde dinin hiçbir şahsi, uhrevi, dünyevi, maddi ve manevi bir şeye alet edilmediğini bilmekle husule gelebilir. Yoksa komitecilik ve cemiyetçilikten tevellüd eden dehşetli dinsizlik, şahsiyet-i maneviyesine karşı çıkan bir şahıs en büyük manevi bir mertebede bulunsa yine vesveseleri bütün bütün izale edemez. Çünkü imana girmek isteyen muannidin nefsi Ve enesi diyebilir ki o şahıs dehasıyla, harika makamıyla bizi kandırdı. Böyle der ve içinde şüphesi kalır. Allah'a binlerce şükür olsun ki 28 senedir dini siyasete alet ittiham altında kaderi ilahi ihtiyarım haricinde dini hiçbir şeye alet etmemek için beşerin zalimane eliyle mahz-ı adalet olarak beni tokatlıyor, ikaz ediyor, sakın diyor, iman hakikatlarını kendi şahsına alet yapma. Ta ki imana muhtaç olanlar anlasınlar ki yalnız hakikat konuşuyor. Nefsin evhamı, şeytanın desiseleri kalmasın, sussun. İşte Nur Risalelerinin büyük denizlerin büyük dalgaları gibi gönüller üzerine husule getirdiği heyecanın, kalplerde ve ruhlarda yaptığı tesirin sırrı budur. Başka bir şey değildir. Risale-i Nur'un bahsettiği hakikatlerin aynını binlerce alimler, yüz binlerce kitaplar daha beligane neşrettikleri halde yine küfrü mutlakı durduramıyorlar. Küfrü mutlakla mücadelede bu kadar ağır şerait altında Risale-i Nur bir derece muvaffak oluyorsa bunun sırrı işte budur. Said yoktur. Said'in kudret ve ehliyeti de yoktur. Konuşan yalnız hakikattır. Hakikat-ı imaniyedir. Madem ki nur-u hakikat imana muhtaç gönüllerde tesirini yapıyor, bir Said değil, bin Said feda olsun. 28 sene çektiğim eza ve cefalar, maruz kaldığım işkenceler, katlandığım musibetler helal olsun. Bana zulüm edenlerin, beni kasaba kasaba dolaştıranların, hakaret edenlerin, türlü türlü ithamlarla mahkum etmek isteyenlerin, zindanlarda bana yer hazırlayanların hepsine hakkımı helal ettim. Adil kadere de derim ki, ben senin bu şefkatli tokatlarına müstehak idim. Yoksa herkes gibi gayet meşru ve zararsız olan bir yol tutarak şahsımı düşünseydim, maddi manevi füyüzat hislerimi feda etmeseydim, iman hizmetinde bu büyük ve manevi kuvveti kaybedecektim. Ben maddi ve manevi her şeyimi feda ettim, her musibete katlandım, her işkenceye sabrettim. Bu sayede hakikat imanı her tarafa yayıldı. Bu sayede Nur Mektebi İrfan'ın yüz binlerce, belki de milyonlarca talebeleri yetişti. Artık bu yolda hizmet-i imaniyede onlar devam edeceklerdir. Ve benim maddi ve manevi her şeyden feragat mesleğimden ayrılmayacaklardır. Yalnız ve yalnız Allah rızası için çalışacaklardır.
Bize işkence edenler bilmeyerek, kader-i ilahinin sırlarına akıl erdiremeyerek, hakikat imanın inkişafına hizmet ettiler. Bizim vazifemiz olan onlar için yalnız, yalnız hidayet temennisinden ibarettir. Ben çok hastayım. Ne yazmaya, ne söylemeye takatim kalmadı. Belki de bunlar son sözlerim olur. Medresetü Zehra'nın Risale-i Nur talebeleri bu vasiyetimi unutmasınlar. Said Nursi rahmetullahi aleyh.